Herkese merhaba. Yeni bir vloga, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün maça geçmeden önce öncelikle büyük geçmiş olsun. Bugün İstanbul'da hissedilen bir deprem oldu. Ben özellikle çok fazla hissettim. Oturduğum kat sebebiyle. Ama dediğim gibi Rabbim beterinden saklasın, beterinden korusun. Herkes önlemini alıyordur umarım. Yani çok sık olmaya başladı. Deprem ülkesiyiz. Yani herkesin bunun farkında olup buna göre yaşaması gerekiyor. Tekrardan büyük geçmiş olsun. İkincisi, normalde bu konulara çok fazla videoları taşımayı sevmiyorum. Daha çok saha içinde kalmayı ve de hani futbolla ilgili konuşmayı tercih ediyorum ama artık bu konu hakkında konuşmamanın aynı suça dahil olmak kıvamına kadar geldiğini düşünmeye başladığım için buna değineceğim. İnsanlığın sonu yani ne yazık ki geliyor gibi. Çünkü bu yapılan, İsrail'in yaptığı zulmün, kötülüğün, terörün başka bir açıklaması olamaz. Sadece yardım amaçlı, insanların temel ihtiyacı, ilaç, gıda, bu tarz şeyleri için oluşturulmuş bir filoyu etkisiz hale getirdiler. Gerçekten insanın artık son raddesi. O yüzden kınamak, lanetlemek yeterli değil. İnşallah bunlara karşı gerekli önlem alınır. İnşallah kendine bireyim diyen herkes buna karşı gelir, tepkisini gösterir. Biz birey olarak sadece bunu yapabiliyoruz ama dediğim gibi önemli olan şu anda hükümetlerin buna tepki göstermesi, aksiyon alması. Çok çok kötü. Yani insanlığın bu noktaya gelmiş olması gerçekten çok üzüyor beni. İnşallah herkes hak ettiğini bulur. İnşallah da bu lanet artık son bulur. Yavaş yavaş biz de tribüne geçelim. 2 saatlik bir süre var. Göreceğiz. İnşallah Fenerbahçe'nin siftahı yaptığı 3 puanı aldı. Bir 90 dakika olur. Hepinize keyifli seyirler. Hadi geçelim tribüne.
Kolay gelsin.
Evet, yavaş yavaş doluyor stat. Tabii hafta içi olması ve biraz da bir nebze erken saatte olması nedeniyle iş çıkışına denk geldiği için kadrolar belli. Antalya maçına çok benzer bir kadroya çıkacağız. İnşallah kazanırız. Valla atak futbolu, önde basan futbol oynayacağız. Bakalım birazdan çıkacaklar sahaya.
Allah kolaylık versin. O para çok olur mu? Marketten de bol bol alacağız yapabilirim sana. Ya ben dedim belki dedim. Yani gene dedim sana sorayım dedim. Yabancılar ileteyim dedim. O da desin ki Yunus oyunu tamam.
Hakem ve takım kadroları. Müsabaka hakemi Sırcan Juranovic, birinci yardımcı hakem Uras Stojkovic, ikinci yardımcı hakem Milan Mihajlovic, dördüncü hakem Novak Simovic. Nice, 80 numara Yevan Diop, 7 numara Jeremy Boga, 8 numara Morgan Sanson, 20 numara Tom Bucher, 24 numara Charles Van Voort, 26 numara Merlin Bart, 28 numara Yuaba, 37 numara Koyo Benya Opo, 47 numara Diego Guerra, 90 numara Kevin Carlos, 92 numara Jonathan Klaus. Fenerbahçe! 31 numara Moraes,
Ederson!
3 numara Archie, 5 numara Yüksel, 9 numara Aktürkoğlu, 19 numara Yusuf, 21 numara Marco, 24 numara Ceyda,
Brown! İsmail! Kerem! En-Nesyri! Asensio! Oosterwolde!
27 numara Nelson, 37 numara Milan Skriniar! 45 numara Dorgeles, Nene! 94 numara Anderson, Talisca! 12 numara Büyük Fenerbahçe'nin büyük taraftarı.
Yüzümüz gülmedi. Anasını sikeyim, yüzümüz gülmedi ya.
Baştan gel, yumruk göklerde. Yersen yenilsen, kalbim hep sende. Baştan gel, yumruk göklerde. Yersen yenilsen, kalbim hep sende.
İsrail, Filistin'e özgürlük! Kahrolsun İsrail, Filistin'e özgürlük! Evet, zorlu 90 dakika başlayacak. Yani maçın başından sonuna kadar üstünü elde tutmamız gerekiyor. Ben öyle yapacağımıza da inanıyorum. Hadi Fenerbahçe. Bizler inandık, siz de inanın. Bizim için bu maçı alın. 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1, 0. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Bas! Bas! Fener! Fener! Yürü! At Kerem'e! Yürü lan! Yürü! Hadi! Gol! Gol!
Fenerbahçe'mizin golü 2. dakika 9 numara Aktürkoğlu! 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 Teşekkürler 12 numara.
Hoş geldin Kerem Aktürkoğlu. Hoş geldin lan! Saldır Kanarya! Fenerbahçe bizim için. Hey! Faul vermedi. Bravo, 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 bravo. Bravo İsa.
Hadi! Ay! Helal! Helal helal! Kıra kıra kıra! Saldır Kanarya! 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 Bravo! Çok iyi. Hadi! Gol! Gol! Hey! 18. dakika biraz daha az pres yapmaya başladık. Rakip çok sert oynuyor ama. Bakalım. Göster öfkeni! Bilek var vuruşmaya! Canlar var verilmeye! Bilek var vuruşmaya! Canlar var verilmeye! Hey! Çok iyi lan. Vur! Vur Kerem! Gol! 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 Çünkü Fenerbahçe'nin.
Fenerbahçe'mizin ikinci golü 25. dakika 9 numara Aktürkoğlu. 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 Teşekkürler 12 numara.
Muazzam muazzam. İstediği topu önüne alınca nasıl dikine gidiyor. Helal olsun Kerem. Devam lan. Abi puan lazım, puan. Her şeyden çok Fenerbahçe bize bu yolda geri dönüş yok. La la Oy! Bravo be oğlum. İçinde yapma, maç içinde yapma. Geç yapma, geç. 3, 3, 3, 3, 3. Çok iyi. Hadi oğlum. Gol! Az siktir be! Ritmimizi bulduk ama daha 30. dakika rehavete kapılmamak lazım. İlk yarının sonuna kadar bir tane daha hadi. Çok iyi oğlum. Yok offside yok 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 yok. Oyna amına koyayım, yok offside. Oğlum offside. Neden biliyorsun? Uzaklaştır, uzaklaştır. Verecek, penaltı verecek. Verecek. Penaltı. Penaltı verdi. Verdi. Eline çarptı. Eline çarptı. Şans topu eline çarptı. Vallahi şans topu ya. Diyorum ya şans topu diye.
90 numara Kevin Carlos.
Neyse sıkıntı yok. İyi oynuyoruz. Hadi devam. Ananı sikeyim. Vallahi. Ne vurması ya? Çok iyi. Penaltı! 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 Offside! Offside! Offside var. Orospu çocuğu offside var.
Çık lan, çık lan.
İlk yarı iyi başlasa da işte bir bedavadan bir gol yedik. Bedavadan penaltı yedik. Onun dışında iyi oynuyoruz. Takım kendine gelmiş. İstekli biraz da. Bakalım ikinci yarı için çok büyük konuşmak istemem ama şu an oynadığımız gibi oynamaya devam etmemiz gerekiyor. Üçü de buluruz, dördü de buluruz. Ama dediğim gibi biraz şanssızlık var. Ne oldu? Her şeyimiz. Ama sen kavga etme. Ver ver, nene ver, nene ver, nene. Çok iyi.
Sebastian
İkinci yarı kontrol biraz kaybettik. Szymański ile Alvarez girecek. Orta sahayı güçlendirmemiz lazım.
Fenerbahçe'nin savunma değişikliği, çıkan oyuncu 94 numara Anderson Talisca, giren oyuncu 53 numara Sebastian Szymański. Giren oyuncu değişikliği, çıkan oyuncu 21 numara Marco Asensio, giren oyuncu 11 numara Edson Alvarez.
Doğru doğru.
Sebastian Szymanski.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Bravo. Çok güzel. Aferin Edson. Bravo Edson.
Bayağı yoruldu ama herhalde.
Sarı gördü ya bir de. Vallahi İsa sarı gördü diye mi çıkıyor, yoruldu diye mi çıkıyor bilmiyorum da sıkıntı olabilir.
Fenerbahçe'de son değişikliği çıkan oyuncu 5 numara.
Dikkat.
Ya itti, itti bak itti ya.
Yürü! Hadi. Hadi. Hadi! Ananı sikeyim. Ananı sikeyim ya. Bunun üstüne biz gol yeriz bak. Bunun üstüne gol yeriz.
Hadi ya.
Gol, gol, gol. Bizde, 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 bizde. Bravo. Güzel, güzel. Bitti! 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 Hey! Bitti! Bitti! Nene bebe lan kendi zaten. Niye oğlu var bunun?
Lan nene benden küçük.
Ya millet neler neler yapıyor lan.
Örnek al.
Senin yaşında baba olmuşlar. Eşek.
Ay çok şirin baksana. Çok tatlı.
Eşek kıyamam ya. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay lay lay. Evet, gene kapanışı artık alıştığımız yer <laughs> apartman önünde yapacağız. Vallahi ilk yarı çok efor sarf ettik, çok iyi bastık. Golleri de güzel bulduk bence. Güzel dakikalarda geldi. Direkt maçın başında ve 25. dakikada Kerem'in siftahı yaptığı bir senaryo oldu. İşte o kadar gereksiz penaltı golü yedik ki. Yani pozisyon oluşumu zaten. Adamların pozisyonu yokken penaltı verdik. Devrede 2-1 girince bir anda ikinci yarı tamamen tam tersine döndü. Ama bu takımın şu anda kondisyonu çok kötü durumda bence. Yani ilk yarıdaki oyunu 90 dakika yenmek zaten imkansız baskı olarak. Ama yani 45'ten sonra tükenmemiz de bu takımın kondisyonu kötü olduğuyla alakalı olan bir şey.
Forvetimiz En-Nesyri çok değişik bir adam. Yani son pozisyonda o birebir de kaleciye topu vermesi falan. Yani muhtemelen birçoğunuz zaten bayağı ağzınıza gelen her şeyi söylemişsinizdir. Ben inanamadım yani öyle bir şey olmasına. Öyle de böyle bugün maçı aldık. Şimdi baktığınız zaman ihtiyacımız olan maçtı. Yani küçümsememek de lazım değil. Her ne kadar eski geçen seneki gücüne sahip olmasa da gene ikinci yarı kök söktürdüler. Yani adam akıllı pozisyon vermesek de bir veya iki tane kaleye bulan şutları var galiba ikinci yarı. İyi oldu. 2-1 güzel kazandık. Şimdi önemli şey hafta sonuna bakmak. Hafta sonu Samsun'la oynayacağız. Biliyorsunuz Samsunspor'un başkanı Fenerbahçe maçı gündeme geldiği andan itibaren, yani geçen hafta oynadıkları maçtan sonra sadece bu maçı algı, manipülasyon ne varsa şu anda elinde güç onu kullanmaya başladı. Hakem olarak da Halil Umut Meler'i vermişler. Hem bundan birkaç sene önce sahada şiddete uğrayan ve uzun bir süre hakemlik yapmayan, daha sonrasında bu sene başında hakemlik testlerinden geçemeyip daha sonra kapalı kapılar arkasından bir şekilde sabahın altısında geçen Halil Umut Meler'i vermişler. Daha çok bizim kendi kaderimizi kendimiz çizeceğiz. Umarım adam akıllı oynarız. Umarım Tedesco hocam güzel oynatır. Samsun'dan çıkarır bizi. Çok ligin kaderi bu hafta sonu çizilecek bence. Çünkü bizim ne kadar zor bir deplasmanımız olsa da, Samsun deplasmanı ne kadar zor olsa da ki biz 2 senedir galiba Samsun deplasmanında yenemiyoruz. Düşüneyim. Yok gerçi 23-24'te yenmiştik. Geçen sene yenemedik. Ama Samsun hep sıkıntı çıkarıyor bize. İçeride yenememiştik. Bir yandan da cumartesi günü Galatasaray Beşiktaş maçı var. Ali Sami Yen'de. Allah ligin kaderi bu hafta sonu bence çizilecek. Umarım bizim istediğimiz şekilde biter. Umarım da puan farkını milli takım arasından önce kapayabiliriz. Şu an tek temennim bu. Milli takım arasıyla beraber de takımın ben iyice oturacağını, kesinlikle hem taktiksel olarak hem kondisyon olarak ben lige çok daha hazır olacağımızı, daha uzun maratona çok daha hazır olacağımızı düşünüyorum. Hayırlısı olsun hakkımızda. Videoyu kapamadan önce tekrar videonun başında şöyle söylediğim şeyleri pekiştireceğim. Futbol bir spor. Hepimiz bu sporun tutkunuyuz. Seviyoruz. Hem izlemeyi, birçoğumuz oynamayı da seviyor. Aşığız bu spora ama önce insanlığımızı kaybetmeyelim. İnsanlık her şeyin önünde geliyor. Farklı renkler olsun, farklı diller olsun, dinler olsun, ırklar olsun. Her şeyin başı insanlık. İnsanlığımızı kaybetmeyelim. Kaybedenlere karşı da tepkimizi asla bırakmayalım. Bu bizim ülkemizde olur, başka ülkelerde olur, başka kıtalarda olur. Lütfen bu konuda sağduyulu olmanızı bekliyorum. En azından bu videoyu izliyorsanız genel olarak hayatınızın tamamında. Öyle. Benden bu kadar bugünlük. Teşekkür ederim izlediğiniz için.
3 hafta sonra galiba ilk video olacak. Samsun deplasmanına gitmeyeceğim. Karagümrük maçıyla Kadıköy'de tekrar buluşacağız. O zamana kadar videoyu beğendiyseniz bir hype puanı atabilirsiniz. Kanala abone olabilirsiniz ücretsiz bir şekilde. Bana destek olmuş olursunuz. Öyle. Kendinize iyi bakın. Seviyorum sizi. Hepinize mutlu günler. Hoşça kalın.